Seçkin statüsü size pahalı mı geldi? Erdoğan sayesinde.
İyi akşamlar.
Oy verirken aklınızda bulunsun. Sup niggas. Geçenlerde Steam'de video için bir oyun indirirken bir yandan da incelemeleri okuyordum. O inceleme videosunu buradan izleyebilirsiniz. Çok garip ve yaratıcı incelemelere denk geldim ve taze ateistler gibi aydınlanma yaşadım. Neden bunu bir video haline getirmeyeyim? Öyle işte. Yani böyle oldu. Videoyu beğenebilirsin. Teşekkürler. Amık Ruslarına ayrı server açılsın. Alındım, gücendim. Hangi oyuna yazıldığını anlamışsınızdır ve aslında kutsal pezevenk arkadaşımız haklı. Çünkü oyunda çok fazla Rus var ve Ruslar da başka milletlerle aynı serverda olmayı bayılmıyorlar. So good. Xantares. Düşünsenize en taşaklı e-sporculara bile hiç zorlamadan HS atabilen bir makine gibi oynuyorsunuz. Oyunda 21.000 saatiniz var ve oyunun incelemesine yazdığınız tek şey so good.
Okay.
Çok seversin, çok küsersin ama bırakamazsın. Evet, bu yorum CS'ye yazıldı ama şimdi siz bunu tekrar okuyun. Ne kadar Rus varsa anasını... Tamam, bu kadar CS yeterli. Bir gün bir palyaço varmış. Bütün ağlayanları güldürür... Dur, dur bir dakika dur. Uygun bir arka plan. Bir gün bir palyaço varmış. Bütün ağlayanları güldürürmüş. Bir gün bir adam yoğun ağlama teşhisiyle doktora başvurmuş. Doktor da demiş ki git palyaçoyu bul, o seni güldürür. O da demiş ki o da benim. Karaya gidecektim, vazgeçtim. Parayı buna verdim. Şunu hangi erkek reddedebilir? Keşke bu oyunu sokabilsem. Hangi oyundan bahsedildiğini tahmin etmeye çalışın. Ben söylemeyeceğim. Çok güzel ve harika ötesi bir oyun olmuş. O kadar harika ki daha oyun açılmadan mutlu ediyor insanı. Bir de açılsa nasıl olurdu <laughs> acaba? Genel olarak FIFA 2023'ün incelemeleri okumak isteyen bir EA Sports ekibi üyesi kendi sülalesi hakkında bilmediği yeni şeyler de öğrenebilir. 1120 saat sonra belirtiyorum. Zihnimi kaybettim. Psikolojik problemlerle uğraşıyorum. Gece ve gündüz kavramları artık benim için bir şey ifade etmiyor. Önemli olan tek şey evimizi kanımızın son damlasına kadar savunmak. Ama artık yorgun hissediyorum. Bu bir askerin notu falan değil. Rust oyuncusunun <laughs> yorumu. Birazcık oynadım ve bana hitap etmediğini fark ettim. Birazcık. Yeter yeter, yapmayın siyaset. GTA 5'e yer açmak için dedemi evden attı. Oyundaki botlar ülkenin yarısından daha azı, katılıyorum. Bu oyunun sayesinde ilk defa peşimde koşan bir kadın gördüm. Bu bahsettiği kadın bu arada. Bak şimdi Dying Light'tan alabileceğiniz zevki iki katına çıkaracağım. Şu skill'i açıyorsunuz. Tamam, bu biraz zayıf, bekleyin.
そして時は動き出す。
Hiç beğenmedim. 2 saatten sonra sıkılıp çıktım. Tavsiye etmiyorum. Devlet hastanelerinden konforlu bence. Çalışan elemanlarını bilmem ama hijyen açısından katılıyorum. Oyunun fiyatı oyundan daha korkunç. Yani evet. Arkaya Recep İvedik jenerik, bir de saz mix açıp oynayın, çok iyi oluyor. Hemen. Eski sevgilimden daha güzel vakit geçirtiyor. Katılıyorum. Oyun oynamak işe yarıyor. Özellikle bedava olan World of Tanks oynuyorsanız. Geniş tank seçenekleriyle 550 üzerinde tank boru değil. Kendi destroyer'ınızı hafif, orta veya ağır tankınızı seçerek direkt savaşa girin. Tabii ki bunu arkadaşlarınızla yapmak çok daha zevkli olur. Açık araziler, tepeler, ormanlar, çöller ve bir sürü bölgede 40'ın üzerinde savaş alanında rakiplerinizi yok edin. Oynamasının ücretsiz olduğunu 100 milyon oyuncu dışında artık siz de biliyorsunuz. Araç karakteristiklerinin gerçekten farksız olmasının yanı sıra bunları modifiye edebiliyorsunuz.
Bir sanayi geçmişiniz varsa 1-0 öndesiniz. Sıcak ve action dolu çatışmalar sıkılmanıza fırsat tanımayacak. Cidden oynaması başlarda biraz zor çünkü tank kullanıyorsunuz sonuçta. Karşınızdakiler bu makinelere daha hakim olabilir ama her zaman pingi bahane edebilirsiniz. Ve zamanla tabii ki kendinizi geliştirip bunu bahane etmeyi bırakırsınız. Açıklama kısmındaki linkten oyunu ücretsiz bir şekilde indirebilir. TANKMANIA kodunu kullanan yeni üyeler ise Tier 5 Excelsior, 250.000 kredi, 7 günlük premium. Ayrıca 10 savaşta kullanabileceğiniz 3 krallık tank Tier 6, Tiger 131, Cromwell ve T34-85M. Açıklama kısmından oyunu indirin ve savaşlara katılın. Kötü oynamanız ise sizin suçunuz. Bu oyun beni azdırıyor. Tamam.
Okay.
Loot yap, öl, tekrarla. Battle Royale oyunlarının özeti. Bu cümleyi kimse okumayacak, o yüzden ben gayim. Tamam Rabbi yes sir. Yalnız profil tam tersini söylüyor. Kılıçdaroğlu da çok geç. Nizami ile etrafı sarılı teller, gelme çömez seni de. Çocukları Hakkari Dağ Komandosu gibi savaşıyorlar. Yalnız bu harbi çok hardcore bir oyun. Ana karakterimizin eşi var, çok güzel. Arada sırada çok iyi yaptın aşkım diyor. Gerçek sanıyorum, oynuyorum.
İki tane Bounty, bir tane Snickers, bir tane بسكوت فراولة.
<laughs> Vadinin çıtaları için değil, vadinin milfleri için çalış. Muhtar Lewis. Manitanızı oynamak için alacaksınız, almayın derim. Çünkü bir gün gelecek, maniteniz gidecek ama yaptığınız çiftlik duracak. Evet, benzer bir şey bu tarz bir oyunda yaşamıştım. Oyun hatta şu an hala telefonumda, çiftlik de orada duruyor. Pek iyi bir duygu değil. Arkadaşlarla sınav haftası oynamaya başladık. 2 günde 32 saat olmuş. Hadi hayırlısı. Edit. Kimya 20, biyoloji 35, matematik 5, edebiyat 56. Fena değil, matematiği biraz yükseltsen yeter. Toksik, salak, aptal, mal arkadaşınızla eğlenebilirsiniz. Alo.
Alo.
Kardeşim ne yapıyorsun?
Efendim kardeşim. Çalışıyorum sen.
İşe mi gittin gene? Kaçta çıkıyorsun bugün?
10'da.
Kaç?
10.
<laughs> Sırf fiyatı yüzünden kötü izlenim veren kişileri anlayamıyorum. Bu Trendyol'da alışveriş yapıp kargo hızlı geldi diyerekten 5 yıldız vermek gibi aptalca. Yapmayın. Sen oyunu bir kere almışsın, sonra fiyatı arttı diye ağlamak nedir? Ya da erken erişimde oynamışsın, sonra fiyat yüksek gelmiştir. Bu hani ucuz olmak zorunda değil her şeyden önce. Ve yine Steam fiyatlarını elinden geldiğince iyi tutan bir platform. Rahatladım. Kitana lütfen yüzüm... Tamam, bu kadar yorum yeterli. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşürük.
The sunshine we shine together. Told you I'll be here forever. Said I'll always be your friend. Took an oath I'ma stick it out to the end. Now that it's raining more than ever, know that we still have each other. You can stand under my umbrella. You can stand under my umbrella. La la, eh, eh, eh. Under my umbrella.